sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz elli yedi Dersdestek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Dersdestek Yayınları sayfa yüz elli yedi aşağıdaki metni okuyunuz. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO, UNESCO, üyelerine bir öneride bulunur. Öneride bugün UNESCO'nun üzerinde çalıştığı bütün projelerin isim babası Mustafa Kemal'dir, denilmekte ve onun doğumunun yüzüncü yılının UNESCO'ya üye toplam yüz elli iki ülkede aynı anda kutlanması istenmektedir. Bunun üzerine İsveç delegesi birden ayağa kalkarak dünyada bu kadar devlet adamı var, hepsinin doğum gününü böyle kutlayacak mıyız, der. Bu sözler karşısında ayağa fırlayan Rus delegesi, yumruğunu masaya vurarak yüz elli iki ülkenin delegelerine hitaben şu cevabı verir: genç delege arkadaşım, hatırlatmak isterim ki Atatürk öyle dünyadaki herhangi bir lider değildir. O, bir yıl anılmak şöyle dursun, her problemde çare olarak aranmalıdır. Sonra ne mi olur? UNESCO tarihinde görülmemiş bir olay yaşanır. Bütün üye ülkeler, bir teki bile olumsuz veya çekimser oy kullanmadan o metne imza atar. Hani öneriye karşı çıkan İsveç delegesi vardı ya. İşte o delege imzaların atıldığı gün mikrofona gelir ve ben Atatürk'ü inceledim. Bütün ülkelerden özür diliyor ve ilk imzayı ben atıyorum, diyerek belgeyi imzalar. Bu belgede Atatürk uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi, olağanüstü inkılaplar gerçekleştiren bir inkılapçı, sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder, insan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, din, ırk ayrımı gözetmeyen, eşi olmayan devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, sözleriyle tanımlanmıştır. Muzaffer Erendil, Emekli Asker, Atatürk ve Demokrasi, Atatürk Araştırma Merkezi Dergisi, S beş, S, dört yüz üç, dört yüz dört düzenlenmiştir. Atatürk'ün UNESCO belgesinde belirtilen özelliklerini aşağıdaki şemada gördüğünüz noktalı yerlere kendi ifadelerinizle yazınız. Cevap: Uluslararası anlayışa sahip olması, İşbirliği yapabilmesi, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi olması, olağanüstü inkılaplar gerçekleştiren bir inkılapçı olması, sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder olması, İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü olması, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, din, ırk ayrımı gözetmeyen bir lider olması.
Eşi olmayan devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olması sekizinci sınıf ders destek yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa yüz elli yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.